Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve Robocraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Öncelikle size belirtmem gereken birkaç konu var. Şu an inanılmaz derecede hastayım. Şu an Türkiye'deyim. Zaten ee, okulumdan Türkiye'ye geldiğim bir vlog ya çektim. Onu da yüklemiş olurum büyük ihtimal. Yüklememişsem de bundan hemen sonra gelecektir zaten. E, felaket derecede hasta olmama, Türkiye'ye yeni gelmeme, ailemle hasret gidermek yerine burada video çekmemin sebebi ise <clears throat> spamlar. Evet. Açıkçası bilgisayar kullanmayı özlemişim çünkü elimde bir bilgisayar yoktu. Siz bunu anlamak istemeseniz de. Yani bir vlog çekip orada oraya koyuyorsak, yani bunu izleyin diye koyuyoruz değil mi? Sadece Robocraft yüklemiş, aa izleyelim e, gibisinden takılırsanız, benim size ba- bangır bangır bağırdığım, benim bilgisayarım yok, video çekemiyorum sözlerini işitmezseniz tabii ki. Duymazsanız. Ee, öncelikle bunu dile getirmek istedim çünkü çok doldum. Artık yani e, beyni olmayan insanların beyni varmış gibi davranıp e, insanları bu kadar sık boğaz etmesinden sıkıldım. Açıkçası onun harici pek bir sorunum yok gibi. Hasta olmamın dışında. Boğazım çok kötü. Konuşmakta zorlanıyorum ancak video çekesim vardı. <clears throat> Yılların eskitemediği efsane araç Batmobile Tumbler ile yolumuza devam edeceğiz. Bu arada, bu arada, bu arada, bu arada oyun değişmiş galiba. Burada yeni şeyler eklenmiş. Burada Factory var. Factory'e girelim. Bakalım. Hmm. Lig. Ligi biliyoruz. Geç. Bronzdayız. Silver'dan nasıl düştüm hala onu düşünüyorum ya. Şimdi inventory çık şuradan, araç satacağız. Evet. Araç satmacalı. Şimdi biri şu aracı mağazaya koy demiş. Bence bu araca yakışan poz bu. Hilal Law. Evet. Şimdi bunu yüklüyorum. Bu arada bir akıllı arkadaş, abi ben senin robotlarını birebir bakıp yapıp markette satıyorum za za yazmış. Kendisini esefle kınamakla beraber kanalımdan get out here diyorum ona. Git diyorum yani. Yani böyle bir insansan kardeş. Ee, bence hiç burada bu temiz insanların arasında durmana gerek yok. Değil mi? Değil mi? Şu aracı isteyen vardı galiba. Bunu upload etmiş miydik biz daha önce? Bir daha mı etsek? Şu silahı şöyle gözüne sokarcasına. Şöyle yakışıklı bir poz.
Tamamdır. Şimdi benim burada kaç tane aracım var? Aa, bunu iki kere yapmışız. Aa, ama bunun süresi dolacak zaten. üç günü var. Hatta Batmobile Tumbler'ın süresi dolmuş bile. Evet. Batmobile Tumbler'ı istediğiniz için onu tekrardan şey yapalım o zaman. Upload edelim. Çünkü biri bana yorum atmıştı. Batmobile Tumbler yok low diye. En efsane araç diyeceğim. Çünkü bu aracı kötüleyenler var. Utansınlar kendilerinden. Şöyle yandan yakışıklık pozunu alalım. Evet. Ee, başka şuna gerek yok. Blinking Hornet'i ben upload edemiyorum. Çünkü ben bu aracı satın aldım. Bunu da soran, söyleyen arkadaş olmuş. Bunu da edemiyorum. Çünkü bunu da mal gibi satın aldığım bir aracı silip üstüne yaptım. O da bir mallık. Hatcher Beyciğimizi belki satışa çıkarabiliriz. Zaten üstünde hiçbir şey yok. Sadece silah takacaksınız. Çünkü istiyorsunuz. Ben de çok fazla bilgisayar başına geçemediğim için şöyle şimdiden satalım. Evet. Hatcher'ımızı da sattık. Satılacak pek bir robotum kalmadı sanırsam. Şu kasayı zaten çok önceden satışa çıkarmıştık. Bu kadar. Şimdi beş dakika olmuş. Güzel. Şu e, Orta Doğu Balkanların en efsane aracı olan şu arkadaşla bir maça girelim istiyorum. Hatta lige girelim çünkü yıldızım çok düştü. Yıldızı yükselteceğiz. Ne dedi o? Ben hiçbir şey anlamadım. Halbuki İngilizce hazırlık görüyorum değil mi? Anlamam lazım. Yine bir arkadaşlık isteği var. Hacı ben bunu arkadaş isteği mi kabul ettim yoksa klanına falan mı ekledi? Gerçi klanlar şurası sanırsam. Aynen. Klan işini de çözdüğüm zaman klan kuracağım. Klan kurunca doluşun. Doluşun klana. Hatta Robocraft'ın yetkililerine spamlayın. De, deyin. Twitter, Twitter her tarafa göm gömçürün gitsin. Dünyanın Orta Doğu Balkanların en iyi YouTuber'ı Robocraft oynuyor. Ona sahip çıkalım dedi. Sokaklarda kalıyor falan deyin yani. Şurada niye hala bir yazıyor?
Buna bassam ne olur? Klana mı eklerim? Ben klan kurdum mu? Klan mı kursam acaba? Resmi Türkiye klanı. Niye resmi? Ayrıca bayrak yamuk. Bak bu adam bayrağı düz. Adam gidip dörde üçlük bayrağı, ikiye üçlük bayrağı buraya koymuş. Sonra neden bayrak yamuk? Bak bu adam ne güzel kesmiş. Bak bu daha zeki demek. Şu arkadaş düzeltsin bayrağını. Onu söylüyorum ona. <clears throat> Bahattin Bey zaten Orta Doğu Balkanların en iyi Robocraft oyuncusu. Kendisi yani artık aşmış, gördüğünüz gibi hem bayrağı düz hem kurt koymuş. Tanıdıklarımdan. Bugrito zaten kendisi tam bir zengin. Ona spamlayın. Araçlarını bize beleş sat diye. Çaysız oyuncu zaten tanımaya yoktur. Aranızda tanıyamadığım varsa kusura bakmayın çünkü şu an hastayım. Kafam iyi değil. Ve şu an deli gibi. Oo Bozkurt, bak buna katılabilirim çünkü adı Bozkurt. Gürol'u zaten biliyorsunuz. Yani e, Türkiye'de Robocraft deyince akla gelen number one isimlerden bir tanesi. Yani Robocraft Cumhuriyeti kurulsa Cumhurbaşkanı olacak bir insan. Kendisi Robocraft Türkiye'nin admini yani öyle yetkili bir insan. O kadar. Hankalanka zaten bizim gruptan. Kadir Bey. Kavun kabuğu, o da ilginç. Kekomiro'yu biliyoruz. O da bizim şeyden, ekipten. Hmm, ne çok arkadaşım varmış ya. Optimus Prime on iki. Vay, benden çakma yapmışlar. Parodit Beyciğim zaten Orta Doğu Balkanların en iyi Robocraft e, silah çeken biricik arkadaşım. Evet. Tanıdık gelmiyor şu anda. Selo tanıdık gibi ama. Hmm. <laughs> Yunus L P. Buradan Yunusçulara gelsin. Bu da böyle benim delikanlı bir arkadaşım yani. Zeus Hop. Bu arada bir ara Yunus'un evine gidip evini basıp Yunus'u oradan alıp kendisini bir e, şeye yerleştirmeyi planlıyorum. <laughs> O ileride olursa. Abi Yunus'la hiç görüşemiyoruz ya. Gerçi telefonu var, WhatsApp'tan yazarım. Bu arada arkadaşlar Yunus Beyciğimle e, aramızın kötü olduğunu iddia edenler var. Hani YouTuber'ların arasını bozuyorlar ya. Bunu bizim için de defalarca yapmaya çalıştılar. Ka- kardeşim yapamıyorsunuz. Hani biraz daha uğraşmanız lazım. Olmuyor yani. Ben adamın evinin dibine kadar gittim yani gerçek hayatta da. Kendisi şey yapmadı ama olsun. <clears throat> Hani bir buluşma ayarlayamadık ama olsun. Yine de çok yakınlaşabildik yani. Görüşemedik ama. Gerçek hayatta da çok sevdiğim bir insan. Yani siz bana böyle şekil yapmayın. Yok Yunus abiye şöyle demişsin, o sana böyle demiş gibisinden. Biz birbirimize bir şey diyorsak takılmasına diyoruzdur. Yani ciddiye almayın bunları.
Anlatabiliyor muyum gençler? Bu maçın başlığı yok galiba. O zaman şuradan iki elimination'a girelim. Bölümümüzü bitirelim çünkü vaktim yok gençler, bakın yani. Üniversiteden geldim ben. iki üç tane iki üç şeylik günlük tatilim var. Türkiye'deyim. Zaten oh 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 yeni yeni animasyonlar eklenmiş. iki üç günlük Türkiye'de vaktim var. Onu da yani bilgisayar başında harcamak istemiyorum yani. Of be, parmak bile kütürdettim. Kesin maç bende var ya, beş kill geliyor. beş kill garanti. İnşallah oyun sesi bastırmıyordur. Bastırıyorsa çıldırırım. Ne kadar zor şartlarda olduğumu size şöyle açıklayayım. Ee, arabaların sağdan gitmesine falan şaşırdım.
The battle for Spitzer Dam has begun.
Ve gerçekten ee, Kıbrıs'ta arabalar çok ilginç. Arkaya aslında Işid Marşı koyasım vardı ama bilgisayar hali vakti yerinde değil. Ses niye gidip geliyor? Acaba sorun mu var?
Spotted.
Ananı sevdim çocuğu, onu öldüreceğim. Oha, baskın yedik.
Spotted.
Geri zekalı işte böyle insanlar. Kontrol bende değil şu anda. Niye? Şey mi patlattılar üstümde? İyileştirin lan beni.
Spotted.
Zaten ses gidip geliyor. Ha, fullleyin beni, fullleyin, aferin. yüzde yüz yapsana lan köpek. Ananı, anan. Ananı sevdim şimdi. Bekle. Bekle. Maç bizde değil galiba gibi geliyor ama. Çok sakat başladık. Çok takla başladık maça.
Spotted.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sevdim lan seni. Sevdim seni mabuduma. Gel. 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 İt köpek. Aha. Aha, onu da vurdum. Ananı arvadını. Piç. Piç. Şerefsiz. Böyle şerefsizlik var mı? Böyle şerefsizlik. Bu arada şu bacaktan bir araç yapmayı planlıyorum. Bu koşucu bacağı yeni gelmiş galiba. Bayağı koşuyor yani. <coughs> Evet, bayağı koşuyor.
Spotted.
Ama devriliyormuş. Bakın normal bacak kolay kolay devrilmiyordu.
Spotted.
Koşuyor ya, o yüzden demek.
Spotted.
Neyse. Bu maçta bu kadar durmanın bir anlamı. Sesini mi kıssam acaba oyunu ya? Güvenmiyorum çünkü bok da çıkabilir yani. Şöyle bir zımbırtı gelmiş. Güzel güzel level'ları falan görüyoruz. Ben bu kadar az mı level'ım ya? iki yüz üç yüz saati geçtim oyunda. Bronz. Demin bana bronzdan bir epic çıktı. Legendary mi çıktı? Ne çıktı var ya. Şu silah geldi ya demin. Hem de yenildik ha. Hiç yani dandirik. Şu geldi ya. Ha şu. Aero Flag geldi. Aero Flag Guardian bir de en pahalısından. Bu dandi. Bu iyisi. yetmiş beş bini satıyorsun yani. O kadar pahalı. Alıyorsun mu satıyorsun mu yani çok pahalı.
Öyle böyle değil. Şimdi araç değiştirelim. Şimdi ben Blinking Hornet B C'mizi seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Bunu da kullanması zor. Ama ben size şeyi göstereyim ya, dur bakayım. Pompalamasyon B C'min e, yeni güncellemelerle birlikte bir e, yeniliğe kavuşmuş kendisi. Artık kendisi daha işlevsel. Bekletme bizi. Lanet olsun.
Gliese Lake has begun.
Helal be. Maça girdik be. Gördüğünüz gibi. Dayı sen neyle sıkıyorsun öyle, tövbe estağfurullah. Gitti. İnşallah bu kesilmeler benim ses kartımdan olmuyordur, yoksa şu anki ses kaydetmeyecek. Bakın şimdi duruyorum ya. Bastım böyle çok atik bir şekilde kalkıyor böyle. Duvarlara falan uçarak geçiyor falan. Böyle ilginç bir şeyler yapmışlar araca. Tabi takla atınca hala çok iyi değil ama yine de bayağı cana. Evet, maçın başında kronik olarak iki kere kesiliyor ses. Şuradaki herifi ben alabilir miyim? Bence alabilirim. Ben o herife gidiyorum. Allah belanı versin. İt nas. Gel lan köpek. Gel lan it. Gel lan gel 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 gel. Gel ben seni almadan ölmeyeceğim gel. Kaç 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 kaç. Çok kalabalıklar. Kaç. Kaç. Kaçtım kaçtım kaçamadım, sıçtım çünkü. Aa kaçamıyorum. Kaçamıyorum, sıçtık sıçtık. Anam sıçtık. Hadi gitti. <laughs> Bu bölümde bu kadar da iki bölümde de kazanamadık ama artık birazcık hamlamışız yani. Çok uzun zamandır şey yapmadığımız için yani ona verin. Ama ama ileriki zamanlarda e, ben haberi verdim mi yeni bir bilgisayar alacağım. Yeni bilgisayar aldığımız zamanlarda inşallah düzelecek her şey. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.